Var. Çok eski bir Türk sanatı.
Ebru. Asırlar önce renkler kağıdın ardına düşmüş, birlikte İpek yolundan geçip Anadolu'ya Ebri ismiyle gelmiş. Tezhipe, hatta minyatüre, kitap kapaklarına renk olmuş, zamanla yeni formlar, tekniklerle
Ada TV Haber'den herkese iyi akşamlar. Bugün 15 Mart Salı. Ben Anıl Güzelsu. Günün gelişen haberlerini sizlere aktarıyor olacağım. Ordu'da kar yağışı aralıklarla devam ediyor. Kar kalınlığı 2 metreye yaklaştı. Ordu'da kar kalınlığı 2 metreye yaklaştı. Ordu etkisi altına alan yoğun kar yağışı sonrası bazı ilçelerdeki kar kalınlığı 1 metre 80 santime ulaştı. İl genelindeki ortalama kar yüksekliği ise 110 santim olarak belirlendi. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekiplerinin dün akşam saatlerinden itibaren yaptığı çalışmalar sonrası ulaşıma kapanan 147 mahalle ve grup yolu ulaşıma açıldı. Yurdun birçok noktasında devam eden kar yağışları Ordu'da da etkisini sürdürdü. Yoğun kar yağışlarının ardından kentin yüksek rakımlı bölgelerinde kar kalınlığı 2 metreye yaklaştı. Kar yüksekliği bazı ilçelerde 1 metre 80 santime ulaşırken 13 ilçede 1 metreyi aştı. İl genelindeki ortalama kar kalınlığı ise 110 santim olarak belirlendi. Büyükşehir Belediyesi il genelinde etkili olan kar yağışları sonrası vatandaşların mağduriyet yaşamaması için 464 araç ve iş makinesi, 533 personelle 7/24 sahada çalışmalarını sürdürdü. Kar yağışının gerçekleştiği mahalle ve grup yollarına müdahale eden Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri ulaşıma kapanan 147 mahalle ve grup yolunun tamamını ulaşıma açtı. Ekiplerin yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kapanan yollara müdahalesi sürerken hava sıcaklığının hissedilir derecede azalmasıyla birlikte oluşması muhtemel buzlanmalara karşı da tuzlama çalışmalarına ağırlık verildi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden Altınordu'ya modern park. Ordu Büyükşehir Belediyesi 19 ilçede hayata geçirdiği park ve yeşil alan çalışmalarına devam ediyor. Çalışmalarını aralıksız sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Altınordu ilçesi Kökenli Mahallesi'nde çocukların ve ailelerin güzel vakit geçireceği geniş kapsamlı modern bir park inşa ediyor. Altyapıdan üst yapıya, tarımdan turizme, enerji ve teknoloji gibi birçok alanda yürüttüğü çalışmalarla örnek bir belediyecilik ortaya koyan Ordu Büyükşehir Belediyesi hem şehircilik hem de kent estetiği alanında yaptığı çalışmalarla takdir topluyor. Hayata geçirdiği projelerle çocukları hiçbir zaman unutmayan Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda ilçelerde çocukların ve ailelerin keyifli zaman geçirebileceği alanlar kazandırıyor. Altınordu ilçesine bağlı Kökenli Mahallesi'nde çalışma yürüten Büyükşehir Belediyesi, mahalleye geniş kapsamlı modern bir park inşa ediyor. Taşımalı sistem ile çevre mahallelerdeki öğrencilerin de geldiği Kökenli İlk ve Ortaokulu yakınında inşa edilen parkta oturma grupları, çocuk oyun grubu, 9 adet kamelya, muhtarlık binası, 40 araçlık otopark ve kafe yer alıyor. Baskı, beton ve taş duvar imalatları ile altyapı çalışmalarının tamamlandığı alanda peyzaj ve kurulum çalışmalarının bitmesiyle parkın hizmete açılması hedefleniyor. Rize'de Covid-19 vaka sayıları düşmeye başladı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 26 Şubat 4 Mart arasında il bazında 100 bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni Covid-19 vaka sayısını gösteren insidans haritasını paylaştı. Verilere göre Rize'de vaka sayısı 100 bin kişide 451,60 oldu. Rizeli vatandaşlar da bu konuda şu söylemlerde bulundular.
Son zamanlarda alınan önlemler diyelim, aşılar diyelim. Ondan dolayı bir gerileme var ama tam bitmiş değil. Biraz daha sabredip bu kışı atlatıp yaza ulaştığımızda o zaman önümüze bakacağız. O zaman ne doğru ne yanlış yaptığımız ortaya çıkacak. Ama şu anda gidişat iyi ama maalesef günlük ölümler, vefatlar devam ediyor. Bunlar üzücü. Biraz daha dikkatli, biraz daha sabır edelim diye düşünüyorum ben.
Bunun nedeni, birinci nedeni karın yağışı, mikropların kırılması. İkinci nedeni de şöyle belirtelim. Artık yavaş yavaş insanın vücudunda bağışıklık kazanmıştır. Ya bundan sonra zannetmiyorum koronadan ölenlerin sayısının fazlalaşacağını ve korona yavaş yavaş yaz gelmesiyle beraber bitmiştir. Yani bunun yanında bir koronanın değişik hali şu anda bir grip olay insanlarda oluştu. Mesela o şekilde şu anda vücutta bir işleme yapmış. Ama zannediyorum en kısa sürede de bu da vücuttan kalkacaktır.
Havalar soğuk olduğundan dolayı biraz da millet pahalı kahvelere gelebiliyor. Onun için kalabalık olmay ondan dolayı.
Ya bilmiyorum, herhalde aşı olması <laughs> gerekiyor. Ondan başka bir şey bilmiyorum. Maalesef bak görüyorsun. Çoğu milletin ağzında değil. Bunları önlemlerini çok hızlıca şey yaptı.
Başlattı. O yüzden bence maske kullansaydık daha iyi olurdu.
Lan millet hiç uymuyor kurallara. O yüzden böyle bu şekilde azalma var ama genellikle yani çok yoğunluk var. Hepten millet salmış. O yüzden yani azalıyor ama yine tespit edilmeyen vakalar var yine de. O yüzden durum böyle yani. Herkesin dikkate alması gerekiyor.
Vallahi ben ne bileyim, ben zaten hastayım. <laughs> Ben ne diyeyim? Bilmiyorum neden olduğunu. Havalardan olabilir. Zaten piyasa biraz da şey oldu da. Hastalık biraz durdu gibi. Ya Rizeli bu işte tedbir almaz ya. Bu Rizeli var ya. Ola, tedbir de olabilir ama bilmiyorum artık, düşüş var. Bugünlere düşüş var gerçekten.
Bence bunun nedeni vatandaşın aşılara karşı olan yatkınlığıdır yani. Aşı olunca sorun kalmıyor. Ama kişisel kollama olayı da var ama pek Rize'de pek yok bundan. Biraz da koronavirüsün şeyi olabilir yani, artık son dönemler olabilir. Başka bir şey olabileceğini zannetmiyorum.
Ankara merkezli 4 ildeki FETÖ soruşturmalarında 14 gözaltı kararı alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Ankara merkezli 4 ilde yürütülen soruşturma kapsamında 14 FETÖ şüphelisi hakkında gözaltı kararı çıkardığını duyurdu. Hakkında gözaltı kararı çıkarılan şüphelilerden 9'unun hala görevde olduğu belirtilirken diğer 5 şüphelinin ise daha önce ihraç edildiği ifade edildi. Başsavcılıktan yapılan açıklamada FETÖ, PDY Silahlı Terör Örgütü'nün Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na sızan ve mahrem hizmetler olarak adlandırılan yapılanmasına ilişkin iltisakı ve irtibatı olduğu anlaşılan Ankara ili genelinde çeşitli semtlerde bulunan büfe, bakkal, market gibi umuma açık işyerlerinde bulunan kontrollü sabit hatları kullanmak suretiyle sivil imamlar ile iletişim sağladıkları ve haberleştikleri tespit edilen, ayrıca yürütülen soruşturmalar kapsamında örgüt mensupları olduklarına dair ifadeler bulunan görevde yarbay, teğmen ile astsubay, daha önce ihraç edilmiş olan binbaşı, üsteğmen, askeri öğrenci, mahrem imam olmak üzere toplam 14 şüphelinin Ankara merkezli 4 ilde 3. ayın 15'i 2022 tarihinden itibaren gözaltına alınmalarına karar verilmiştir. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik işlemlere Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince devam edilmektedir denildi. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü'nden basın duyuruları. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin 3. ayın 9'u 2022 günü Ünye ilçesinde 4 iş yerinde yapmış olduğu aramalarda piyasa değeri yaklaşık 20.000 Türk Lirası olan 32.600 adet içi tütün doldurulmuş makaron, 9.500 adet bandrolsüz boş makaron, 8.500 adet bandrolsüz yurt dışı manşeyi tütün sarma kağıdı, 4 kilogram açık kıyılmış tütün ele geçirilmiştir.
Konuyla ilgili olarak 3 şüpheli yakalanmış olup haklarında 5607 sayılı kanuna ve 4733 sayılı kanuna muhalefetten adli ve idari tahkikat başlatılmıştır. 3. ayın 9'u 2022 günü Ünye Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin yapmış olduğu ihbarda Ünye ilçesinde faaliyet gösteren bir akaryakıt istasyonunun kendilerine yakıt vermediği, sistemlerinin bozuk olduğunu söylemesi üzerine Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekibin yapmış olduğu denetimlerde sistemlerde herhangi bir bozukluk olmadığı tespit edilmiş olup 5015 Enerji Piyasası Kanunu'na göre gerekli idari işlemler için EPDK'ya bildirilecek olup 150 bin 550 bin Türk Lirası arasında idari para cezası uygulanacaktır. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin kaçak cep telefonu ve aksesuarlar ürünlerine yönelik 3. ayın 11 2022 günü Altınordu ilçesinde 3 iş yerinde yapılan aramalarda piyasa değeri yaklaşık 60 bin Türk Lirası olan 19 adet kaçak cep telefonu, 2 adet cep telefonu klonlama cihazı, 269 adet yurt dışı menşei elektronik eşya ele geçirilmiştir. Konuyla ilgili iki şüpheli yakalanmış olup 5607 sayılı kanun ve 5809 sayılı kanuna muhalefetten adli tahkikat başlatılmıştır. Giresun Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü şehir genelindeki çalışmalarına ara vermeden devam ediyor.
Giresun Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü ekipleri şehir genelinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda ekipler tarafından Güre Mahallesi Plajlar Mevkii, Teyyare Düzü Mahallesi Yıldız Sokak, Gemiler Çekeği Mahallesi, Çırak Deresi Mevkii, Aksu Mahallesi Deniz Sitesi Mevkii, Hacı Siyam Mahallesi Fatih Caddesi ile Güre Mahallesi Karaca Öğrenci Yurdu mevkiinde kanalizasyon, yağmur suyu ve baca yükseltmesi, Hacı Siyam Mahallesi Yalı Sokak'ta yağmur suyu hattı çalışması, Küçükköy Mahallesi Andal Mevki ve Aksu Mahallesi Mehmet İzmen Caddesi'nde de içme suyu şebeke hattı çalışması yapılıyor. Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü yetkilileri halkın talepleri doğrultusunda çalışmaların sürdüğünü ve bu çalışmaları kısa sürede tamamlanmasının hedeflendiğini bildirerek talep ve önerilerin şehrin çeşitli bölgelerinde belirlenen program dahilinde devam edeceğini ifade etti.
İstanbul'da kar yağışından dolayı sevkiyat yapılamayan meyve ve sebze fiyatları arttı. İstanbul'u etkisi altına alan kar yağışı meyve ve sebze fiyatlarını etkiledi. Sevkiyatın aksamasıyla sera ürünlerinin fiyatları arttı. Pazarcılar Rusya'ya gidemeyen salatalık ve domates fiyatlarında ise düşüş eğiliminin devam ettiğini söyledi.
Evet, normal malın kendi yerinde arabalar çıktığı halde gelmedi buraya. Yani İstanbul'a ulaşmadığı için olan mal pahalı satıldı ve piyasaya pahalı sürülüyor ister istemez. Bu ister istemez pazara da etki ediyor. Genelde en çok kıvırcık ve şu an domatese vurdu. Sebebi kendinden dolayı don tuttuğu için maydanoz da dahil kıvırcık olsun, roka olsun bu. Hepsini ister istemez etkiliyor. Havalar güneşe fiyatlar düşer. Düşüşe geçer, evet. Sera ürünleri azaldığı için bahçeler eğer başlarsa hani önümüzdeki 1-2 ay sonra öyle söyleyelim. 1-2 ay sonra Bahçeler geleceği için fiyatlar düşüşe geçer. Genel fiyat gene normalde limon 7-8 liraydı. Şu an 5 liraya düştü. Maydanoz 5 lirayken 2-2,5'a kadar düştü. Kıvırcık şu an biraz fiyat olarak yüksek. Kardan dolayı gelmediği için fiyatlar hani normalde 8-10 liraya satılan kıvırcık şu an 15, 12, 13'e kadar yolu var yani satılıyor. Soğan mesela şu an soğanda acayip bir düşüş var. Normalde 20-25 lira yerinde alıyorduk. Şu an aldığınız fiyat 12, 13 liraya alıyoruz. Demedi bağ yapıp 15 liraya satıyoruz. Domates, salatalık fiyatlarını biliyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şu an salata fiyatı 20-25 lira, 22 liraya satılıyor. Onların sebebi sera olması. Seradan dolayı bu paraya satılıyor. Domates de şu an 12-13 liraya satılıyor.
Kar yağdı. Şimdi cuma, cumartesi günleri biraz fiyatlar etkilendi ama pazartesi olduğundan dolayı mallar, yollar açıldı, mallar geri geldi. Yani normaldir, fiyatlar normaldir abi. Çünkü yerinde pahalı. Şimdi nar 15 liraydı, bak 12 lira satıyordu. Bu da 10 liraydı, 7,5. Çilek normalde 40-50 liraydı, şimdi 30 lira. Portakal 7 lira var, 8 lira var. Genel normal 6 lira, 5,5. 3 gün önce 7 liraydı. 7-8 arası.
Rusya'nın Kiev'de 3 farklı sivil yerleşim yerlerini vurması sonucu 2 kişi yaşamını kaybetti. Rusya'nın Kiev'de 3 farklı sivil yerleşim yerini vurması sonucu 2 kişi hayatını kaybetti. Rusya ve Ukrayna arasında 24 Şubat'ta başlayan ve 20 gündür devam eden savaşta asgari kayıpların yanında sivil kayıplar da yaşanıyor. Rusya'nın sivillere hedef aldığı adres bugün Kiev oldu. Podol semtinde 10 katlı bir binaya isabet eden bomba nedeniyle binanın 1. ve 5. katı arasındaki daireler ağır hasar gördü. Sabah saatlerinde yaşanan saldırıya dair ölü ya da yaralı sayısına ilişkin henüz net bir açıklama yapılmadı. Olay yerine çok sayıda arama ve kurtarma ekibi sevk edilirken enkaz bölgesinde çalışmalar devam ediyor. Kiev'de hedef alınan bir diğer semtte ise iki binaya bomba düştü. Olay sonrası 9 katlı binada başlayan yangına 10 personel ve 5 teknik araç ile müdahale edildi. Arama kurtarma çalışmaları ise sürüyor. Yine Rusya'nın bir başka semtinde bomba isabet eden 15 katlı binada ise 2 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Ekipler tarafından kurtarılan 35 kişi güvenli bölgeye tahliye edilirken 52 personel ve 14 teknik araçtan oluşan arama kurtarma ekibi olay yerindeki çalışmalarını sürdürüyor. Ordu'nun Ünye ilçesinde okul bahçesinde drift yapan kişilere 27.375 lira idari para cezası uygulandı. Ordu'nun Ünye ilçesinde bir grup gencin okul bahçesinde yaptığı drift toplamda 27.000 TL'ye patladı. İlçenin Saraçlı mahallesinde bulunan bir ortaokulun bahçesine gelen minibüs sürücüsü arkadaşları olduğu öğrenilen yaklaşık 15 kişilik genç grubun önünde drift yapmaya başladı. Minibüs sürücüsünün drift yaptığı sırada okul bahçesinde bulunan arkadaşları o anları cep telefonlarına kaydederken yaşanabilecek bir kazanın ise kaçınılmaz olduğu görüldü. Karla kaplı okul önünde aynı saatler içerisinde farklı iki araç sürücüsü okulun bir başka bölgesine araçlarıyla geldi. Kullandıkları araçlarla drift yapmaya çalışan sürücüler ise yanlarında bulunan arkadaşları cep telefonlarıyla çekmeye başladı.
Tehlikeli eğlencede kazaya davetiye çıkartılırken drift anları ise okulun güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Yaşananlar sonrası ihbar üzerine olay yerine gelen Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaptıkları araştırmalar neticesinde araç plakaları tespit edilen 3 sürücüye toplamda 27.375 lira idari para cezası uyguladı. Samsun şehir merkezinde kuvvetli kar yağışı etkili oldu. Samsun'da şehir merkezinde kuvvetli kar yağışı etkili oldu. Samsun'da yağışlı hava geçen haftadan beri etkisini sürdürüyor. Kırsal kesim ve yüksek bölgelerde etkili olan kar yağışı aralıklarla sürüyor. Şehirde bugün de gün içerisinde kuvvetli kar yağışları görüldü. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısına göre yağışlar yarın da devam edecek. Yapılan ölçümlere göre Atakum ilçesinde Samsun radar sahasında 140 cm, Çarşamba ilçesi Eğridere köyünde 34 cm, Kavak ilçesi Doruk köyünde 13 cm kar yüksekliği bulunuyor. Kar yüksek kesimlerde hayatı olumsuz etkiliyor. İlçelerde bazı okul yapılan uyarılar sebebiyle bugün için tatil edilmişti.
Mevsimin yağması gerekiyor yani. Yapacak bir şey yok yani. Kar illa sever, herkes sever. Mikroplar kırılıyor. Bir nevi nedir? Kar her zaman yarayışlı bir şeydir yani. Genelde işte nedir? Kuraklık olmaz, herhangi bir şey olmaz. O yüzden iyidir.
Ama yazın çok sıcak yiyoruz, kışın çok üşüyoruz. Bir ortası yok yani. En güzeli sonbahar. <laughs> Ya karda yürümek daha güzel, yağmurda ıslanmaktansa daha güzel.
Ben gene bir ihtimal hazırlıklıyım da ayaklarımdan dolayı.
Ordu Ünye Belediyesi çalışanlarından anlamlı figür. Ordu'nun Ünye ilçesinde belediyenin temizlik görevlileri tarafından yapılan Ay Yıldız figürü vatandaşlar tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Ünye'de etkili olan kar yağışı nedeniyle Cumhuriyet Meydanı'nın beyaz örtüyle kaplanmasının ardından belediye ekipleri İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yıl dönümüne dikkat çekmek amacıyla farklı bir çalışmaya imza attı. Meydanda bulunan beyaz örtüyü oluşturdukları hilal ve ay yıldız figürüyle İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yıl dönümüne dikkat çekmek isteyen Ünye Belediyesi ekipleri sabah saatlerinde yaklaşık yarım saatlik çalışma ile ay yıldız figürü çizdi. İstiklal Marşı'nın kabulünün 101. yıl dönümü ve aynı zamanda 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'ne özel yapılan anlamlı çalışmayı gören vatandaşlar hem şaşkınlıklarını gizleyemediler hem de Ünye Belediyesi ekiplerini tebrik ettiler. Samsun'da Ucube alt geçidinde yine kaza yaşandı ve iki kişi yaralandı.
Samsun'da Ucube alt geçitte yine meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Kaza Samsun'un İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi Yeşilkent alt geçidinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şerif K idaresindeki 55 GB 115 plakalı otomobil direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu alt geçitteki beton dubalara çarparak takla attı. Kazada araç sürücüsü Şerif K ile eşi Yadigar K yaralandı. Yaralılar 112 ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Aynı yerde daha önce de çok sayıda kaza meydana geldiği ve alt geçitte mühendislik hatasının bulunduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ordu'nun Ünye ilçesinde Emniyet Müdürlüğü ekipleri sokak hayvanlarını elleriyle beslediler.
Gel oğlum gel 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 gel.
Ordu'nun Ünye İlçesi Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından zorlu kış koşullarında yiyecek bulmakta zorluk çeken sokak hayvanlarına mama dağıtımı yapıldı. Ünye İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ile Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından dondurucu soğukların etkili olduğu ilçede yiyecek bulmakta güçlük çeken sokak hayvanlarının yoğunlukta bulundukları alanları belirlenerek besleme yapıldı. Atatürk Mahallesi, Gölevi Mahallesi ve Cumhuriyet Meydanı civarında sokak hayvanlarını elleriyle besleyen ekipler onların yaşam alanlarının olduğu bölgelere mama bıraktı. Polisler ayrıca şefkat gösterdikleri köpekleri severek onların da yaşama ihtiyacı var mesajı verdi. Polislerin bu hareketi ise çevrede bulunan vatandaşlar tarafından takdirle karşılandı. 580 gram doğan Sude bebek hayata tutundu. Gebeliğin 28. haftasında 500 gram ağırlığında dünyaya gelen Sude bebek, yoğun bakımda geçirdiği 4 aylık tedavi ve bağırsak enfeksiyonu ameliyatının ardından ailesine kavuştu. Amasya'nın Merzifon ilçesinde yaşayan Keziban ve Özden Ateşgöz çiftinin bebekleri Sude Ateşgöz, gebeliğin 28. haftasında 580 gram ağırlığında parmak bebek olarak dünyaya geldi. Hemen yoğun bakıma alınan Sude bebek burada Medical Park Samsun Hastanesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Kliniğinden doktor öğretim üyesi Didem Cemile Yeşilırmak gözetiminde bir süre tedavi edildi. Ardından bağırsaklarında yırtılma ve enfeksiyon meydana gelen Sude bebek ameliyata alındı. Çocuk cerrahisi uzmanı operatör doktor Ayşe Bahar Edirne tarafından yapılan ameliyat başarılı geçti. Yoğun bakımda 1 kilograma kadar ulaşan bebek ailesiyle taburcu edildi. 5 aylık iken hekime kontrole getirilen Sude bebeğin 5 kilograma kadar ulaştığı ve keyfinin yerinde olduğu gözlemlendi.
Çok az, çok küçük ama bizim yeni doğan yoğun bakım ekibimizin, doktorlarımızın, hemşirelerimizin tecrübesi, emeği sayesinde ve annemizin sabrı sayesinde bugünlere geldik. Elimizden geleni yaptık. Sude de bizden daha fazla çalıştı, daha fazla emek sarf etti, yaşamak için çok çabaladı. Nadir durumlar fakat önemli olan doğduktan sonra yaşatılabilmesi, uygun şartlarda, donanımlı yoğun bakımlarda takip edilmesi. Evet, bizim ameliyatımız başarılı olmuş olabilir ama ameliyatımız kadar önemli olan ameliyat sonrasındaki bakımı. Burada yoğun bakım ekibinin emeği çok büyük.
Hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Yeni doğan yoğun bakımdaki tüm hemşirelerimize çok teşekkür ediyorum. Ayşe hocama, Didem hocama çok teşekkür ediyorum.
Ada TV Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sundum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.